İçsel Çocuk Meditasyonu, geçmişten bugüne taşıdığın duygusal yaraları sevgiyle iyileştirmek, kendine daha derin bir şefkat göstermek ve içindeki saf, neşeli, özgür yanla yeniden bağ kurmak için güçlü bir yöntemdir. Çocuklukta deneyimlediğin bazı duygular belki farkında bile olmadan bugün hayatını şekillendiriyor olabilir. Bu meditasyon, içindeki çocuğu görmek, onu anlamak ve ona ihtiyacı olan sevgiyi vermek için bir alan açar. Böylece geçmişin yüklerinden özgürleşir, kendine daha fazla güven duyar ve yaşamına daha fazla neşe, hafiflik ve huzur katabilirsin. Şimdi sevgi dolu bir buluşma için hazır mısın? Rahat bir yere otur ya da uzan. Bedeninin en doğal, en konforlu halini bulmasına izin ver. Omurgan rahat, omuzların gevşek, yüz kasların yumuşak olsun. Ellerini dilediğin gibi yerleştir. Belki dizlerinin üzerine, belki yanlarına. Şimdi bulunduğun alanı hisset. Yerin seni nazikçe desteklediğini fark et. Şimdi gözlerini hafifçe kapat ve dış dünyadan iç dünyana doğru süzül. Dikkatini yavaşça içine yönlendir, kendi merkezine. Günün tüm hareketliliğini, zihnindeki düşünceleri ve bedenindeki gerginliği geride bıraktığını hayal et. Sadece şu an buradasın. Kendin için bu anın içinde. Tamamen güvende ve huzurlu bir halde. Şimdi burnundan derin bir nefes al. Havayı içine çekerken her zerresinin yaşam enerjisiyle dolduğunu hisset. Sonra nefesi usulca bırak. Nefesin içindeki tüm gerginliği ve sıkışmış hisleri alıp götürmesine izin ver.
Tekrar derin bir nefes al. Bu sefer aldığın nefesle birlikte huzurun ve sakinliğin bedenine yayıldığını fark et. Nefes verirken üzerine yapışmış olan tüm ağırlıkları, zihnindeki düşüncelerin telaşını, bedenindeki tüm kasılmaları serbest bırak. Her nefeste biraz daha yumuşuyorsun. Bedenin gevşiyor, zihnin dinginleşiyor, kalbin huzurla doluyor. Başının tepesinden ayak parmaklarına kadar tatlı bir sıcaklık, hafif bir rahatlama yayılıyor. Bütün hücrelerin şu anın güvenliğini hissediyor. Zihnin sanki bir yaprak gibi, suyun üzerine bırakılmış ve hafif. Her şey olması gerektiği gibi şu an sadece kendinlesin. Tüm dış dünya sessizleşiyor ve sen içindeki huzurun derinliğine doğru yavaşça akıyorsun. Şimdi dikkatinle iç dünyana doğru bir yolculuğa çık. Kalbinin tam ortasında bir kapı beliriyor. Bu kapı seni içsel çocuğuna götürecek. Onunla buluşmaya, onu görmeye ve ona sevgi vermeye niyet et. Yavaşça kapıyı aç. Karşında yumuşak ışıklarla aydınlanmış, sıcak ve tanıdık bir alan var. Bir merdiven iniyor aşağıya doğru. Adım adım inmeye başla. Her basamakta biraz daha geçmişin izlerine dokunuyorsun. Belki bir anı beliriyor zihninde, belki bir duygu yükseliyor içinde. Ama rahat ol. Sen güvendesin. Şu an tamamen farkında ve bilinçlisin. Merdivenin sonunda bir oyun odası ya da huzurlu bir bahçe var. Şimdi gözün önünde beliriveriyor. Orada çocuk halin seni bekliyor. Şimdi bak bakalım kaç yaşında? Oyun oynuyor, belki bir köşede oturmuş. Belki de seni fark edip heyecanla sana bakıyor. Yavaşça yaklaş ona. Onunla birlikte ol, gözlerinin içine bak.
O gözlerde geçmişin izlerini görebilirsin. Belki biraz yalnızlık, belki biraz korku, belki de neşeli bir parıltı. Onu kollarının arasına al. Belki de önce onunla oynamak istersin. Ne yapman gerekiyorsa içinden geldiği gibi yap. Onun yanına otur. Oyuncaklarını keşfet. Belki bir top at, belki sadece sessizce yanında dur. Şimdi ona sevgiyle sor, neye ihtiyacın var? Cevabını bekle. Kelimelerle olmasa da hisleriyle bunu sana anlatacak. Belki sevgisiz hissettiği bir anısını paylaşacak. Belki yalnızlıkla ilgili bir duyguyu gösterecek. Belki de sadece bir kucaklanmaya ihtiyacı var. Ona sarıl. Sıcacık, sevgi dolu bir kucaklama. Ellerini omuzlarına koy ve gözlerinin içine bak. Bunu gerçekten gördüğünü, hissettiğini fark et. Şimdi ona en derininden gelen sevgiyle konuş. Seni görüyorum. Seni duyuyorum. Seni seviyorum. Sen değerlisin. Sen yeterlisin. Sen güvendesin. Ve ben artık hep yanındayım. Belki de onun en çok ihtiyacı olan şey kabul görmek. Ona hissettir. Sen olduğun halinle kabul edilensin. Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Sevgiye layıksın, olduğun gibi mükemmelsin. Belki zamanında yalnız hissetti. Şimdi ona güven ver. Ben hep buradayım. Seni asla bırakmayacağım. Ne olursa olsun her zaman seni koruyacak ve seveceğim.
Belki bir zamanlar yeterince iyi olmadığını düşündü. Şimdi ona hatırlat. Sen yeterlisin, ne eksiksin ne fazlasın. Olduğun halinle tam ve bütünsün. Belki ona kimse inanmadı. Belki hayallerini gerçekleştiremeyeceğini düşündü. Şimdi ona güven ver. Sen güçlüsün, içinde her şeyi başarabilecek bir ışık var. Hayallerini gerçekleştirmek için gereken her şey zaten sende var. Belki de sevilmek ve görülmek için bir şeyler yapmak zorundaymış gibi hissetti. Şimdi ona rahatlık ver. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Sadece varlığınla bile dünyaya değer katıyorsun. Sen zaten yeterince harikasın. Onun gözlerinde bir yumuşama, bir ışık görüyorsun. İçindeki çocuk şimdi sevildiğini, görüldüğünü ve kabul edildiğini biliyor. Artık senin yanındayken güvende ve artık sen de onu hep içinde taşıdığını biliyorsun. Bir süre onunla kal. Onun enerjisini hisset. Onu anladığını, sevdiğini ve ona alan açtığını fark et. Şimdi ona veda etme vakti geldi. Ama hatırla ki o her zaman seninle. Ne zaman istersen, ne zaman ihtiyacın olursa bu kapıyı tekrar açabilirsin. Şimdi ayağa kalk, merdivenleri tekrar çık. Adım adım, sevgiyle ve hafiflikle. Odaya geri dön. Kapıyı yavaşça kapat ama kalbini hep açık bırak. Birkaç derin nefes al.
Ellerini ve ayaklarını yavaşça hareket ettir. Bedenini hisset ve hazır olduğunda gözlerini aç. Artık içsel çocuğunla yeniden bağ kurdun. Ona sevgini verdin ve o da sana içindeki neşeyi, masumiyeti ve gücü hatırlattı. Belki de uzun zamandır duymak istediği sözleri duydu. Hissetmek istediği sevgiyi ona sundun. İçinde bir hafiflik, bir huzur ve derin bir şefkat hissedebilirsin. Şimdi bu anın farkında ol. İçinde hissettiğin bu sıcaklığı, güveni ve sevgiyi fark et. İçsel çocuğun her zaman seninle. Ona ne zaman ihtiyaç duyarsan onunla yeniden buluşabilirsin. Ve hayatın içinde karşılaştığın her durumda onun varlığını hatırla. Sevgiyle, farkındalıkla ve şefkatle ilerlemeyi seçebilirsin. Çünkü sen sevgiyle, güvenle ve bilinçle yol almayı seçtin.